thank mm -hmm. you Adil baba. Bırakmak <laughs> mı bıraktım burayı? selam vereyim dedim. <laughs> Bakalım ellerin pasutmuş mı? mu ha? Hiç bitmeyecek senin bu sınavların değil mi? ah be oğlum. Ömür dediğin ilahi sınavın göbek adı değil mi sanki he? Sen şimdi Adil babanın sınavından mı korkuyorsun? ver elini bir ben. Gel gel. <laughs> senin <laughs> hayırsız <gülüyor> seni ya. Haklısın. Ne söylesen ne desen haklısın. Başım yerde. İşim düştü de geldim sana. Tamam, tamam. İçeride taze çayım var. Hadi gel bakalım. <laughs> Üzgünüm. Arada çok iyi gelecek şimdi. Gel bakayım. <laughs> Otur. Hazırlamışsın bile bardakları. Allah razı olsun senden. Ver ben de oldum ver. Sen koyu seversin. İyi gitti günler iyi. Daha kısa donlu bebeyken tutup kulağından seni buraya getirmeliydim. Ya ne varsa denizde var, kayıkta var. Ama dinletemedim ki. Senin gibi bir adamın ne işi var arabayla ya? Baba, deniz kaçmıyor ya. Allah uzun ömür versin. Emekli olduğum zaman girelim bu işlere. Bak, seni öyle mi çalıştırdım ki ben şimdi? Ama şu jilet gibi halle terlet diyeyim, tamam <laughs> Bak, sana dem çayı yaptım. Yudum yudum anlat bakalım şimdi. Adil babayla ne işin var? Bir tane adam var. Adı Kerem Sancaktar. Benim bu adamın gelmişini, geçmişini, evvelini ezberlemem lazım. Ay hayırsız vay. Oğlum, Hadi Adil Bağır'ın dümen suyunu unuttum diyelim. Benim bu işlere tövbe ettiğimi de mi unuttun be oğlum? Bak bu öyle bir iş değil baba. Yeminini bozduğun için değil. Eğer yeminini bozmazsan bir insanın canı yanabilir. Bak ben bu adamı araştırdım. Didik didik ettim araştırdım. Ya adam temiz. Tertemiz hatıra defteri sayfası gibi. Ama değil. Biliyorum hissediyorum değil. Bir terslik var bu adamda. Benim elim kolum güya bu kitap gibi adam uzanmıyor yalan söylüyorsun, doğru söylüyorsun da... ...şu ihtiyarlı bir şey görmüyor musun be oğlum? Bak baba... ...bu iş benim için çok önemli. Bu işin ucunda ne para ne pul var. Bu işin ucunda benim kalbim var. Benim aşkım, sevdiğim kadın var. E, bu iş madem gelmiş, kalbine dayanmış... ...biz de, de bozduk gitti orasını. Beni boş çevirmeyeceğini biliyordum. Sağ olasın. Hadi ben senin daha fazla vaktini almayayım. Benim de işlerim var. Pek, ver öpeyim elini. Hadi selametle. Senden haber bekliyorum. Asına benzemiş. Destur. Bir daha gelir mi? Gelsen olacak ha? Gelsen olacak. Yüzünü yerden kaldırıp da bakabilecek misin yüzüne ha? Susarsın tabii. Böyle karanlıkta koyu da dilsiz bir şeytan gibi susarsın. Oğlunun karşısına bile çıkamazsın.